Genişletebilir, muhtarım genişletebildiğimiz kadar genişletelim. Müsaade ederseniz genişletebiliriz.
Battalgazi Belediyesi bizim yolların çalışmasına başladı. Başkanıma çok teşekkür ederim. Hakikaten yollarımız hep çamur içindeydi. İnşallah bu sene alt zemini yapar, bu kışın alt zemini yaptıktan sonra yazında sıcak asfalta hazırlık çalışması yapacaktır. Teşekkür ederim başkanıma. Başkanımızdan memnunuz biz. Başkanımızı seviyoruz. Başkanımız hakikaten Battalgazi'de iyi çalışmalar yapıyor. Biz başkanımızdan razıyız yani. Başkanımız Battalgazi'de büyük işler yapıyor. Allah razı olsun başkanımızdan.
Kaç metre kilometre?
1,5 kilometre. Karşıda 2 kilometredir.
3500 metre altyapı malzemesi seriliyor şu anda. Başkanımız şu anda bizleri ziyaret etti zaten. Sürekli sahada 12 ay boyunca bütün muhtarlarla istişarede. Kendisini takdir ediyoruz. Kendisine çok seviyoruz da kendisini. Çok da başarılı. Yani bütün isteklerimize de cevap veriyor. Biz memnunuz. Başkanımıza, Osman Başkanımıza, yardımcılarına, ekibine, hepsine teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Burası toplulaştırmadan dolayı açılan bir yoldu. Vatandaşlar yazın toz topraktan gidemiyorlardı. Bayağı toz oluyordu.
Kışın da ayrı bir dert.
Evet, kışında tabii ki çamur, çamurdan vatandaş geçemiyordu. İşte başkanımıza durumu izah ettik. Başkanımız sağ olsun. Hemen kısa bir sürede buraya bir çözüm üretti yani sağ olsun. Başkanımız çok aktif. Allah razı olsun kendisinde. Hemen hemen 3 yıldır beraberiz. Sürekli sahada, aktif. Allah razı olsun. Çok memnunuz. Ben ve bütün muhtar arkadaşlar da gayet memnunuz başkanımızdan. Allah razı olsun.
Ya şimdi Osman Başkanımıza teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir yol olarak. Yani başka yönde de ya ama yol olarak dört dörtlük çalışma var burada. Bahçe aralarında dahi bizim şu anda sitemize yol kalmadı. Hep asfalt oldu. Yani bir sıkıntımız yok belediyelerde. Dört dörtlük bir çalışma var. Osman Başkan dört dörtlük bir başkan.
Diyecek yok. Görürsün işte, söylemeye gerek yok. Bu saatin bu saatinde hangi başkan gelecek burada bahçe aralarında gelip bakacak yol yapılıp yapılmamış? Nerede görecek? Yani ekiplerini takip ediyor, ne yapıldığını biliyor, her şeyi bilen bir adam. Siyasetten gelen bir adam başkanlıktan önce de.
Fen İşleri Müdürlüğümüzün mahallelerimizde yapmış olduğu çalışmaları yerinde inceliyoruz. Geçen hafta Beydağ, Söğüt, Beydağ, Mamurek mahallemizin olduğu, Beydağ dediğimizde merkezde de Beydağ mahallemiz var, karışıyor. O mahallemizdeki çalışmaları arkadaşlar yaptılar. Bugün Fırıncı Mahallesi'ne geldiler. Ve bu çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam edecek. Şunu ifade etmiştik. Göreve geldiğimizde görev süremiz içerisinde inşallah özellikle altyapı ve yollarla alakalı herhangi bir problemimizin kalmayacağını ifade etmiştik. Ve bu sözümüz üzere çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii şu an kış dönemi olması hasebiyle yollarımızı bahar ve yaz döneminde yapacağımız asfalta hazır hale, altyapısını taşıyarak hazır hale getiriyoruz. Dediğim gibi inşallah herhangi bir mahallemizde vatandaşımızın yolla alakalı hiçbir şikayetiyle inşallah süreç içerisinde kalmayacağız. Bu mihval üzerinde arkadaşlarımız çalışmalarına devam ettiriyorlar. Şu an fen işlerimiz 4 mahallemizde çalışmalarını yürütüyor. Fırıncı, Bağtepe, diğer tarafta Hatunsuyu ve Çolakoğlu'nda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah tüm yollarımızı vatandaşlarımızın istifadesine sunacağız. Tabi burada vatandaşlarımız bir tarafta yol ihtiyaçlarını giderirken diğer taraftan da yani şu an işte köylüyle, vatandaşla beraberiz. İnşallah 2023 Türkiye'sinde özellikle yolla ilgili Battalgazi bölgemizde inşallah bir problem kalmayacak. Tabi bazen vatandaşlar şunu ifade ediyor. Yani sürekli yollarla uğraşıyorsunuz. Tabi yollar, hani bazıları diyor da bir sözümüz var. Yollar yürünmekle aşınmaz ama yollar ağır tonajlı kamyonların, yük araçlarının gitmesiyle aşınıyor. Belli bir ömürleri var. Bizim şu an yapmış olduğumuz çalışmalar yolların ömürlerini uzatmak. Ama süreç içerisinde tabii yapılan yolların Doğu Anadolu bölgesi Malatya'mızda kış koşullarına binaen zaman zaman yollarımızda problemler oluşuyor. Biz de tabii siz birinci öncelik olarak tadilat değil de normal yolları yaptığınızda ikincil olarak yapılan çalışmalar çok fazla zaman almayacak. Kısa sürede bu oluşabilecek olumsuzlukları, sıkıntıları da inşallah gidereceğiz.
Size inşallah. Ve biraz ev vardı işte, onun için biraz şey yapmadı. Yani yeter.